Arkadaşlar İzmir'de deprem oldu. Biz de yakınlarımızın yanına gidiyoruz ama yol çok kalabalık. Görüyorsunuz herkes dışarıda. Bizlere dua edin lütfen.
Beyler bina yıkıldı. Allah yardımcıları olsun. İzmir Bayraklı Bornova. Allah yardımcıları olsun.
E, Aykut ne diyor? Allah ne demişse o olur diyor. Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor?
Ee, amcam da öyle diyor.
Havaya bakar mısınız?
Allah ne derse olur, girin eve. Ne yapacaksınız dışarı soğukta diyor.
Yani
Aa, şimdi benimki de öyle diyor. Aa diyor nereye giderseniz gidin.
Öyle de.
vallahi riskli ya. Ben o büyük bina bir tane